Evet arkadaşlar, bahçemizin kenarındaki otların biçimini bitirdim. Şöyle gördünüz. Hepsi tertemiz oldu. Dış taraflarını özellikle bırakıyorum. Otlu olarak şöyle. Çünkü domuzlara en azından bir set oluştursun tele kadar diye sadece bahçemin içlerini çekmiştim. Temizlemiş olduk bahçemizi. Görüyorsunuz tertemiz oldu. Bu şekilde otlarımızı kestik. Bugün aynı zamanda malçlama naylonu almıştım. Onları e, yapmaya başlıyorum. Germe işlemine yere açıyorum. Burası da benim nane bahçem. Görüyorsunuz. Bir kesim yaptım kışlık kurutmak için. E, bunlar da büyüyor. Biçip suladıktan sonra her seferinde buradan nanemizi alabiliyoruz. Evet, malçlama naylonu demiştim. Bu şekilde bir metre otuz santimlik malçlama naylonumuzu aldık. İlk e, sıramızı bu şekilde yaptık. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle içinde gezeyim. Bu şekilde bir deneme yapıyorum ben bunu. Ne kadar başarılı olacağız. Açık renk bulabilseydim daha güzel olacaktı. Ama bununla da idare edeceğiz. En azından domatesler şöyle görüyorsunuz. E, naylon üzerinde olacağı için toprağa değmeyecek. E, sulamada da e, çürüme riskini ortadan kaldırmış olduk. Bu şekilde e, ilk sıramızı yaptık. Naylonlarımızı yere monte etmek için e, şöyle teller e, kestik. Bunları bu şekilde yaparak naylonların kenarından toprağa çakarak işlemimizi yapıyoruz. Bedava bir amele de buldum. Bizim ameleler hep e, okumuş amele, üniversite mezunu. E, bedava olunca boğaz tokluğunda çalıştırıyoruz. Daha sonra toplama zamanında belki biraz sebze veririz, domates, biber falan.
Allah razı olsun.
İdare edeceğiz artık. Evet, e, tek başına olmuyor. Şöyle malçlama naylonumuz burada. E, yüz otuz santim aldım. Bunu e, açtık e, uzunluğunu yaparak. Ondan sonra e, bunları ikiye böldüm ben. İki sıra arasına e, aralara yapıyoruz. E, fideler üstte kalıyor. Bu şekilde açarak bunları e, sıra arasına çekeceğiz. Böylece e, tellerimizle de batırarak e, malçlama naylonumuzu çekmiş olacağız. Gördüğünüz gibi bunlar e, tek başına olan işler değil. Yavaş yavaş böyle iplerimizi, tellerimizi alıyoruz. Sıramıza gidip bunları bu şekilde sıra genişliğine göre e, ayarladık. Bunları çekeceğiz böyle sıra arasına. Evet, naylonumuzu bu şekilde önce geriyoruz. Sıranın sonuna kadar ölçtük. Ölçtüğümüz boyda kestik. Ondan sonra yüz otuz santimlik naylon genişliği olduğu için ikiye böldük. altmış beş altmış beş kullanacağız sıra aralarına. Zaten bunlar e, çift sıra yaptığım için biberleri biberden bibere e, kurtaracak gibi. Evet, şu anda gördüğünüz gibi germe işlemine başlıyoruz. Bunu iki kişi yapıyoruz da şu anda ben çektiğim için kameranın başında olmam sebebiyle boğaz tokluğuna çalışan ameleme yaptırıyorum. Sağ olsun, itiraz da edemiyor. Evet, bu şekilde bunları yaparak sıramızı sonuna kadar tamamlayacağız. Böylece hem e, toprağın daha nemli kalmasını sağlayacağız. Hem toprak altında kalan e, otların e, güneş ve e, nemden dolayı büyümesini engelleyerek e, otsuz bir zemin oluşturacağız. Sadece ben e, sıra içlerini, şu araları şöyle e, çapayla gezeceğim, otları çıkaracağım. Bu şekilde biberleri çift sıra diktim. Onların arasına da bu şekilde yapıyorum. Bunları ben bu sene deneme amaçlı yapıyorum. Eğer bunda başarılı olursam gelecek seneler daha büyük çaplı bu işe gireceğim. Çünkü çapalamak gerçekten çok zor. Yani üç sıra değil, beş sıra değil. Sıralarım şöyle görüyorsunuz. on metreden aşağı sıram yok. on beş metreyi buluyor. yirmi dört Ekim sıram var. E, biberlerim çift sıra. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane çift sıra biberim var. Hesaplayın yirmi dört, otuz e, sıra demektir. Bunların tek tek çapaladığım zaman benim işimi bayağı bir zorlaştırıyor. Yani sabah başlayıp bir hafta falan burada sadece çapayla uğraşmam lazım. O yüzden malçlamayı bir denedim bu sene. Başarılı olursam bundan sonraki seneler daha e, güzel geçer. Bu şekilde deneyeceğiz. Önce damlamamızı çekiyoruz tabii her zaman olduğu gibi. Ondan sonra naylonu geriyoruz.
Daha doğru bir e, işlem oluyor. Evet arkadaşlar, şöyle çekmiş olduğum naylon malçları, bu malçlama naylonlarım burada. Böyle bir taraftan da çekiyoruz. Gördüğünüz gibi bu işlemi bitireceğiz. Daha e, bir, iki, üç, altı sıra falan e, çekeceğim herhalde. Bu bölümü böyle deneyeceğim. Bu arada ilk dönem kantaronlarımızı da toplamış olduk. Bunları zeytinyağla e, basacağız. Yaklaşık bir ay sonra da kullanıma hazır hale gelir. Malçlama naylonlarımızı da çektik. Bitirdik. Şöyle domates sırasına, biber sıralarına, tekrar çeri domatesinin olduğu sıraya çektik. Şöyle yakında ipi alma işlemi başlayacağız. Şöyle fasulyelerin ve salatalığın olduğu sıralara da çektik. Bu naylonları çekerek en azından otlara engel olmuş olacağız. Bu arada e, altları uçmayacağı için e, nem toprakta kalacak. E, daha nemli olacak toprağımız. Sulamadan da tasarruf etmiş olacağız. Şöyle gördüğünüz gibi bitirdik. Bundan sonraki aşamalar domateslerde ve salatalıklarda ipi alma ve budama işlemlerini yapacağız. Evet arkadaşlar, bugün videomu sonlandırıyorum. Arkadaşım, amcaoğlum Melih ve ben sizlere e, teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz. Bu arada attığınız like'lar ve olduğunuz aboneler için e, teşekkür ediyoruz.